Cümleten selamünaleyküm. Ruby Lucifer yardımsız epsiz serimizin 26. bölümüne hoş geldiniz. Agalarım 5000 aboneye çok az kaldı. Elinize kolunuza sağlık vallahi. Çok hızlı 5000 aboneye ulaştık. Videolar, izlenmeler, beğeniler çok güzel. Teşekkür ederim. Bu da beni daha çok motive ediyor. Bu videoya da bir like, bir yorum. Hala da abone değilsen abone olarak çok büyük destek olabilirsin. Şimdiden teşekkürler. Hadi videoya geçelim. Şimdi beyler Tuğra'da çok fazla yapacak bir şeyimiz yok. Zodiac dönüyoruz. Arada Razador dönüyoruz. Prens 3 falan yapıyoruz. Başka da bir şey yapmıyoruz ki çünkü para kasmamız lazım. Çarımız Zodiac'lık güzel bir çar. Zodiac farmına da devam ediyoruz. Bugün de Zodiac'ımız vardı. Çok tur atamadım. Sandığa bir bakalım. 8 tur atmışım sadece. 3000 tane de sanduka kastım. Burası 11'den 33 won yapıyor. Her çarda 8 tane Zodiac sandığı var. Kuşaklardan bakalım ne kadar gelecek. İki video size kuşak gösterdim. Şimdi atar geçerim. 10 emişli olduğu zaman beraber kişiye özele deneyelim. Bu arada arkadaşlar bu Vuluçi'nin yan çarı var. Bir levellik bir çar açtım. Banko olarak kullanıyorum. Size oradaki parayı da göstereceğim. İyi para biriktirdik. Ekstra olarak da bunlar 13'er günlük ateşli set aldım. 1'er,5 won'dan aldım tanesini. Bir de 60 günlük kostüm seti aldım. Aslında paramız oraya gitti. Bizim şimşekli set bitmişti. Kostümümüzün bonusu güzeldi. Onu oraya aktardım. Yaklaşık 25 won falan da 60 günlük kostüm setine gitti. Zaten Zodiac dönüyoruz. Kostümümüzün de 15 şimşek 50 STR'ydi. Güzel olduğu için aktardım. Bu da 15 şimşek 3 saldırı hızı kendim getirdim. Para da buraya gitti biraz. 71 tane de maden tesadüfimiz var. Bu video içerisinde onu da bitirmeyi planlıyorum. Sandıkları açtım. Kuşakları üste attım. Hiç kişiye özel alamadık. Bir önceki kuşak attığımızda herhalde bütün altyapıyı yemişiz. Bu sefer sağlam bir altyapımız var. Sonraki Zodiac turlarında daha iyi kuşak alırız. Burası da 33 won. Fena değil yani. 8 tura 33 won almak gayet iyi bu arada. Pazar çarımıza, hatta pazar değil banka çarımıza geçelim. Bu bir level benim karakterin yan çarı. 350 won var. Aslında 425 won falandı. İşte kostüm ıvır zıvır. Lazım oldukça buradan alıyorum. Burada tutma sebebimse işte Sura'da olunca simya atıyoruz. İlla bir şey alıyoruz, ediyoruz, deniyoruz derken para bitiyor. Böyle olunca para cebimizde duruyor en azından. Bilginiz olsun. 350 wonumuz var. Ninja'yı dizmek için ayırıyorum. Farmımızı da buraya aktarıyorum arkadaşlar. Sura'da ise ticaret için aldığımız bütün itemler satıldı. Kazdığımız madenleri falan attım. Bunlar yavaş yavaş gidiyor. Bu geçen çıkarttığımız pet en kötü ninja ile beraber bunu kasarım. 81'e atarım. Bir tane canavar kitabımız var. Okutur 40-45 won'a gider diye düşünüyorum. Bir de şu kapşonumuz kaldı. 65 won'a almıştım. Yine 65 won'a attım. Ya bu gidecektir. Gidecektir de ne kadar sürede gidecektir orası muamma. Diğer itemler ticaret için değil, kendi itemlerimiz. Bu kadar yani, sadece bu kaldı. Bu da illa gidecek. Küpeleri sattık. Grena küpe, yakut küpe, iki tane okyanusu sattık falan. Hepsi az önce gösterdiğim şaman çarına aktardım. Gittikçe de pazardan çekip çara aktarıyorum. Agalar bütün parayı üstüme çektim. Şu anda 412 won, hatta 413 won paramız var. Bir tane de item buldum. Biraz ticaretlik item alalım dedim. Pazarımız boş kalıyordu.
Arkadaşla da konuştum. Biz Yakut küpeyi zaten satıyorduk. 48 won'a attı. 50 STR, 20 şeytan. Bunu alıyorum, 68'e satarız. Zaten 70 küsüre aynısını satmıştık. Bunu çekelim. 50 won'a atmıştı. Pazarlık ettik. 48'e bıraktı. 45 dedim de 48 son olur falan dedi. 400 won güzel para. Atlamaya çalışalım inşallah. Şöyle bir 600 won'u falan görürüz itemler satıldığında. Ben biraz daha item bak. Bayağıdır bakmıyorum sattığımız itemlere. Uygun itemler denk gelebilir. Bir item buldum. Bu itemi 165 wonken de gördüm. 145 wonken de bugün 125 won'a atmış. Kahraman Zodyak bıçak 9, 38 ort, 10 buz var. 12 de ekstra elementten STR geliyor. En önemlisi de altında 20 Zodyak var. Biz Zodyak yapıyoruz zaten. Yani 38 delici olsa yanında çok daha iyi olurdu da. Bunu şimşeğe çevirsek, 10 şimşek alsak 38 ortalama, 9 Zodyak kahramanlı, 20 Zodyaklı. Zaten görüyorsunuz elementsizi, kahramansızı 120 won'dan başlıyor. Ben bunu çekeceğim. Hayırlı uğurlu olsun. Bu bizim kendimizin itemi. En kötü bunu 10 won'a element değiştirme atarız. 135 won'a gelir. Biz bunu satmak istediğimizde de 170-180 won'a çok rahat satar. Hayırlı uğurlu olsun. Karakter atayım da görünüşüne bakalım. Bizim zehir böyle görünüyordu. Artık baba Zodyak'a geçti. Yani bu şu an işimize yaramıyor ama şimşeğe çevireceğiz bunu. Element değiştirme atarız. Hayırlı uğurlu olsun. Bu arada kahraman set yapabilirim. Bir tane de yanıltıcı ışık zırhı gördüm bu arada. Uyguna da gördüm. Onu da alırsak üstüne bir de ejderha zırhı kaskını da çözersek yine 40 STR de olabilir. Full kahraman setini de alabiliriz. Zodyak çok güzel para bırakıyor. Şu an 8 ID'ye de sahibiz. Yani yaptığımız masrafı sağlam bir hafta Zodyak farmında, yani 2 günlük farmda çıkartabiliriz. Bu çok iyi oldu. Hoşuma da gitti. Hayırlı olsun tekrardan. Kendimize de ilk defa bu kadar yüklü bir item aldık. Zehir de pazara gidecek. Bu zehir ne kadar eder ne kadara gider bilmiyorum. İçimden bir 35-40 won kadar bir fiyat geçiyor. Bakacağım. Beyler kafada kurdum artık. Başlayacağız bakalım. İtemleri gördüm. İkisine de PM attım. Dönüş yapmadı da ki zaten uygun gibi geldi gözüme. Burada 15 şimşek, 15 büyü. Büyüsü işimize yaramaz da kahraman bir kask var. 40 STR. Bizim kaskımız 50 STR. 55 won civarında para yapıyor. Bu kaskı alıp 10 STR kaybedip kahraman set yapabiliriz. 50 STR'li kahramanlar bayağı pahalı. 10 STR'den çok bir şey olacağını düşünmüyorum. Ama oradan gelecek bize %5'lik canavar ve HP her türlü işimizi daha çok görür gibime geldi. Ayrıca ticaret için bile alınabilir. Piyasaya göre uygun atılmış biraz. 40 STR'ler kaçtan başlıyor? Şöyle bir bakalım. En uygun 40 STR'de 50 won'dan başlıyor ama şimşeği yok. Böyle şimşekli 40 STR'ye bakarsak da 10 şimşek 40 STR 50 won. Kahraman değil tabi bunlar. Bence alınır gibime geldi. En kötü satarken de pahalıya satarız. 45 won'a hayırlı uğurlu olsun. Bunu da çektim. Biraz suramıza yatırım yapacağız. Çünkü Zodyak'ta çok güzel para var. Sandukalar Deli gibi gidiyor. Kuşaklar keza öyle. Kırmızı zodyak sanduka şu an 2 won 60 M. Biz 2 tur bildiğimizde zaten 15 won'a yakın para kazanıyoruz bu piyasada. Kuşakları saymıyorum bile. Sağlamca oturup 2 hafta yaptığımızda bize zaten 150-200 won'dan fazla para bırakacak. Bir de son olarak şu yanıltıcı ışığı da alacağım. O da uygun geldi gözüme. Burada 62 won, 15 şimşek, 90 STR, kahraman bir yanıltıcı ışık. Bizim zırhımız zaten 40 won para yapıyor. Bu da 90 STR, 15 şimşek ama. Şunu çekelim. Açık olsaydı 60 won'a da alırdık bunu düz. Hem artı 8'e yükselttik. Hem kahraman aldık hem de 5 şimşek aldık. Şöyle bunları taktığımız zaman da kahraman set bonusundan 1500 EP 5 canavarda almış olduk. Hoşuma gitti. İçime sindi. Şimdi bu itemleri de pazara atalım. Kendi itemlerimizi. 42 won'a. Bunu da agalar 55 won'a mı? Hatta 58 won'a atayım. Yazarlarsa pazarlık yaparız. Şimdi bu itemleri 40 won'a zırhımızı sattığımızı düşünürsek 55 won'a kaskı, 35'te 30 won'a da silahımızı satarsak 125 won kendi itemlerimizden geliyor. Biz buraya kaç won masraf ettik onu hesaplayalım. Direkt kılıç zaten oraya gitmiş olacak. 10 won'umuz element değiştirme, 62 won zırh, 45 won kask, 117 won'a hem kahraman set bonusu hem artı aldık hem de şu kahraman zodyak bıçağı bu deli gibi vuracaktır STR'den dolayı. Yarın zodyak günü, o zaman bakacağız hasarımızı, zodyağımızın ne kadar süresi düşerse bizim için o kadar iyi olacaktır. İçmesinde şu an 133 won paramız var. Buna da bir şeyler alırız. Bakalım. Şimdi üstümüzdeki paranın 38 won'u Ninja serimizde. Onun pazarı bitmişti. Üstüme çektim. Yeşim bakıyorum. Oraya harcayacağız. Ona bir yeşim alınacak. 40 won diyelim kafadan. Oranın parayı da bitirmek istemedim. Bir tane pet var. Pet pazarda. Nereden baksanız 15-16 gündür peti kovalıyorum. Sahibini bir türlü açık yakalayamadım. Çok güzel bir pet. 100 won kadar da kafamda bir fiyatı var. Şu an 115 won'a indirmiş. 125 wonlardan indi. Ara ara yazıyorum. Açık görürsem pazarlıkla o peti alacağım. Bir de 1000 tane Prens 3 aldım. Hatta 1100 tane almıştım. Bir tane koru açtım. Antika çıkarttım. Böyle kendim açayım demedim. En azından yine 1000 tanelik bir Prens 3 biriktirelim. Kralı yakala da kastı o aralıkta. 15 set olmuş neredeyse. Hem kralı yakaladan biraz para kazanalım. 8 günü kaldı. Hem de Prens 3'leri yapalım. Biriktirelim bakalım. Bu sefer 1000 taneden ne gelecek? Biraz şanslı gidersek güzel korlar alırız. Ayrıca itemleri falan da değiştirdik. Daha hızlı dönebiliriz gibime geliyor. Bir de şuna element atılacak tabi değiştirme. Onu da atan bir arkadaşım vardı. Açık olduğunda hallettireceğim. 12 won diyorlar. 9-10 won'a attırırız herhalde. Beyler kılıcın bir elementini değiştireceğiz. Zehirimizin elementini de değiştirmişti. Bunun da elementini değiştireceğiz bakalım. Beyler Kadri de yokmuş. Arkadaşını attırıyor. Element değiştirmeye zam gelmiş. 15 won olmuş. 12 won'a anlaştık.
10 şimşeğe çevirdik bunu. Bizim Zodyak'a da taktığımız zaman 36 Zodyak'tan 43 Zodyak'a çıkıyoruz. Bu da bizim farmımızı bayağı hızlandıracak. Normalde 30 oluyor. Bizim tılsımdan dolayı 36. Güzel. Hayırlı uğurlu olsun. Beyler biz Zodyak günüydü. Zodyak turlarımızı tamamladık. Toplamda 16 sandık aldık. Çar başına şöyle de bir sandukamız var. Burası 73 won yapıyor. Şu an sandukaların 200'lüsü 2 won 70 M. Güzel para kaldırdık. Venture'ların kuşaklarını hallettim. Blue'ü de topladım. Bunu da sizle beraber yapalım istedim. Buraya da yelpaze, cart curt 5 ortalama. Bir tane de pençe atmış. O da çöp. Genel toplamda güzel kuşak aldık sayılır. Ben depoya gideyim. Şu bizim 1 emiş 10 emiş kuşak varsa onu alayım. Bir üste atalım bakalım. Bir tane 1 emiş, bir tane de 5 emişimiz varmış depoda. Üste atalım. Bundan da bir tane kişiye özel alırsak güzel olur ama böyle olmadı olmadı diyerek başlarsa hiç hoş olmaz diyecektim. Yakmaması gerekiyormuş kişiye özel olması için. Tatsız. Bari bir tane 10 emiş alalım. Olmadı. Yine olmadı. Ben böyle oyunun.
Oğlum sakin ol lan.
Şimdi beyler toplamda 3 tane kuşak çıkarttık kişiye özel. Bunların 2 tanesi 11 emiş ama bir tanesi 20 emiş. Bu ne kadar yapıyor bilmiyorum. 19 emişler 6 won falandı. Bu da bir herhalde 7-8 won yapar diye tahmin ediyorum. Alalım. Kaba taslak bir fiyattan çıkarırsak da 17 won buraya desek, 73 won oraya desek 90 won para kasmışız. 16 turda gayet kafi, yeterli. Hoşuma da gitti. Bunları bir pazara atayım. Gelecek paraya bir düşünürüz. 64, 71 won da üstümüzde var. Pazarımızda da gidecek item var. Ben bayağı bir yeşim bastım bu arada. 4 tane yeşim bastım. Bunlar 25 won'dan gidecektir. Diğerleri atmalıktı. Çift HP, HP absorbe yakalamaya çalıştım. Güzel geçti. 10 won falan kar bıraktı ama İstediğimiz efsun gelmedi maalesef. Agalar 1000 tane Prens 3'ten kaç tane kaldı? Hatta 1050 taneydi. 604 tane kaldı. Şimdi 14 tane kor çıkardık. Korlar gayet güzel çıktı. Burada önemli husus şu an simyaların acayip pahalı olması. Girişler falan da açıldı. ETP yapan da çok olacak. Biz bunu tamamladık diye simyalar düşecek. Bir 14'ü açalım. Kaç? 2 günde falan buraya getirdim. Daha 3-4 gün bunları farmlarım diye düşünüyorum. Piyasa yüksekken satalım bunları. Kuşaklarımız da gitti 4.60'tan. Bunları da çekelim şu parayı da üstümüze. 20 emiş kuşakta 8 wondu, 7.60'a attım. Diğerleri de 4.60'tı. 2.72'de Zodyak sandukaları. Safir, yeşim, bir daha yeşim, bir daha yeşim. Yeşim sal artık. Güzel yakut çıkarttık. Bir iki tane daha. Ne yeşimmişsin be kardeşim. Oh. <laughs> Beyler 5 yeşim oldu. Bir tane elmas, 3 tane de güzel. Güzel. Şimdi ilkinden hangisinden başlayalım? Ezo da yanımda, Ezo söylesin. İlk elmastan başlayacakmışız. Haydi efsa elmasımızı alalım. Çok güzel. Efsa elmas. Geldi beyler, geldi. Evet, nereden gidiyoruz? Grena'dan devam edelim dedi. Antika Grena. Bir daha bundan.
Evet. Bitene kadar.
Bir daha bir antika Grena daha. Evet, sendeyiz.
Mavi.
Safirlere geçtik. İşlenmemiş safir. Efso safir. Yani arkadaşlar bunun efsosu çok para etmiyor. Bir <laughs> efso safir daha. Ulan bari yakut açsaymışız.
Yakut'u en sona saklıyorum.
Wow, gerçekten bütün Metin2 oyuncuları gibi sen de değerliyi sona saklıyorsun. Yeşim mi açayım? Şey de yapabiliriz. Bir yeşim bir yakut. İki yeşim bir yakut.
Hayır.
Yeşime dalıyorum.
Evet.
Attık hocam antika yeşim. Bir daha vurduk işlenmemiş yeşim. Bir daha vurduk antika yeşim. Bir daha koyduk ender yeşim. Bir tane daha ender yeşim. Al bunları sen aç.
Ay çok heyecanlı.
Çıkart oradan 3 efso. Efso yakut.
Efso Yakut.
Geldi geldi. Baba geldi.
<laughs> Ender.
Ender yakut.
Bak bu da Efso.
Bir efso daha. Antika güzel.
Antika.
Güzel açtım bu arada. Beyler bayağı iyi bu arada ya. Çok iyi efso çıkartmadık mı? Bir tane elmasımız var. Bir tane yakutumuz var. Nasıl ha? İki tane mi efso? İki tane safir efsomuz var. 4 tane efsanevi almışız. Antikalardan iki tane antika grenamız, iki tane antika yeşimimiz, bir tane de antika yakutumuz var. Burayı bir hesaplayalım. Enderlerden vay vay vay. Bir ender bizde varmış. Bakalım. Oo, yeşimde de var. Yeşimin altı var mı ona bir bakalım. Alttan üstten gelebiliyoruz mu? Birini ben atayım, birini Ezo atsın. Ezo hangisini istiyorsun? Yeşimi mi?
Ben Yakut'u istiyorum.
Yakut'u mu? Önce mi atacaksın sonra mı atacaksın?
Sonra.
Tamam, sonra atacakmış. Tak tak tak. Ben antikamı aldım kardeşim. Tamam.
Şimdi ben antikamı alacağım değil mi?
İnşallah.
Demin geçti mi seni?
Evet. İnşallah. Aşkım çöpsün bu arada, çekil ya.
Başaramadım.
Başaramazsın tabii. Önce sen niye yakut atıyorsun ki? Ben şimdi orada yeşim yerine yakutu bassam yakut almıştık. Yeşim 2 won, yakut 7 won.
Ben Yakut isterim.
İyi işte. <laughs> Elinin ayarı yok. Ne oldu? 3 tane yeşimimiz oldu. Bunlardan bir efso gelir mi? Şaka yapma. Ama direkt gelmesi lazım. Şimdi şundan bir tane deneyelim. Efso gelirse iyi. Gelmezse bir daha denemeyeceğim. Şununla şunu vurdum. Ne oldu?
Vurma, vurmadım.
Vurdum. Ya Allah kahretmesin. Neyse bir daha böyle. <laughs> Geçerse kar. Tamam. Kar mı? Kar olmayabilir mi? Yo tamam. 3 antika bir efso. Burada kar da yok, zarar da yok. Böyle düşünmek lazım. Başka da 2 tane geçer mi? Aşkım geçer diyorsun.
<laughs> Geçmezse peki?
Bize tok. Bura geçmezse 2 won.
Dur atma ya.
Heh.
Atma.
Niye? Tak. Geçti, gördün mü? Bunlar Mitsi'ye
Yok onu hayır.
ayırmış. <laughs> Mitsisi de karlı bak. Neyse böyle satalım hadi. Bir tane antika yakutumuz kaldı. Bir hesaplayıp gelelim. Beyler simyaları pazara attım. 5.45 Efso Grena, 6.5 won antika yakut, 14.5 Efso elmas, 19.5 yakutumuz, 7.90 yeşim, 5 won 15 RM'de safirler, burası toplamda 64 won 32 M para yapıyor beyler. Bayağı iyi bu arada. 450 tane Prens 3'ten çıktı bu kadar. Çok iyi. 64 won para çok temiz. 76 won da üstümüzde var. Daha sandukalarımız var. Kuşağımız var. Burada iki tane yeşim var satılacak. Bayağı iyi para gelecek. Üstümüze de ekstra yapacağımız pek bir şey kalmadı. Çarımızı 10 numarada dizdik. Artık tam teşekkül Ninja'ya odaklanabiliriz. Buradan da 200 won kadar üstümüzde para olacak. Tabi birkaç hafta daha Zodiac farmladıktan sonra 400 won 500 wonlara çıkacağız. O sırada da Meley çarlar kasılmış olur. Meley dönmeye de başlarız. Beyler selamünaleyküm tekrardan. En son kaydı 3-4 gün önce falan aldım. Çar 2 gündür de banlı. Yani bu şekilde banlanıyormuşuz. Ticket falan açtım. Ticket'a geri dönüş yaptılar. Farklı bir mail üstünden farklı bir çarla ticket açtığım için çarın kayıtlı olduğu maili istediler. Onu da gönderdim. Niye ban yedik kestiremiyordum. Bugün öğrendim ha niye ban yediğimi. Bundan bir hafta önce bizim meley çarların örümcekte kasıyordum. Odaya bir tane normal çar atmışım buraya. Kral bineğiyle. Diğeri de temiz zaten. Bildiğiniz karakter. O onu 75 yapmaya çalışıyordu. Hem kendini hem onu. Bunu oyundan atmış temisi. Çar burada kalıyor. Maksimum 5-10 dakika falan sonra girdim. O da dolu. O da dolu olunca da dedim ki kardeşim böyle böyle hani ben vardım burada oyun atmış. Yok. Boş. Ulan diyorum ki burada çarım var hani nasıl boş olabilir? Ben 2 gündür burada çar kasılıyor. Boş değil. Yok. Boş. İyi dedim ben de. Surayı getirdim kestim. Sonra laf anlamıyor tabi bu arada. Bir iki kişi daha geldi. Onlarla da uğraştık. Ben bunları kestim durdum. Kestim durdum. Neyse. <laughs> Neyse ondan sonra eleman hepsi PM atıyor tek tek bir de. Diyorum ki bak kardeşim güzellikle anlatıyor. Bak kardeşim çar burada şurada ay ışığı mı var? Sen niye çar beklet? Ulan diyorum ki çar bekletmiyorum. Çarı o taraftan atmış. Burada doluydu. İyi madem şöyle böyle git odadan. Ben diyorum niye gideceğim? Zaten buradaydı, gitmiyorum. Hani siz de gitmeyin madem, savaşalım. Laf anla. Ben de IQ'suz eşekler ya, maksimum ettiğim budur. Eşek demişimdir. Neyse bir hafta sonra yine <laughs> örümcekte fightlarken çar ban yedi. <laughs> Bu sefer de bir tane eleman hem burada hem şu odada çift çar kasıyor. Biri burada biri burada. Ben de burada kasılıyor. Motava atmışım, o pelerin atıyor. Dolu dolu beni kesip durdu. Kırmızı bayrak. Ben ne dedim, yok dedim. Git örümcekte zaten adamlar üst üste biniyor. Ben de burada kasılacağım. Beni kesiyor. Ben de Sura'yı getirdim. Onu kesmeye başladım. Hem onu kesiyorum hem yan çarlarını kesiyorum. Kestim kestim. Tam o fight sırasında böyle bir şeyle karşılaştık. Bu saçmalık öncelikle. Ban yemek man yemek değil. Yani eşek dedim, hakaret etmişimdir. Olabilir. Banlanabilirim. Ama bunun hakkı nedir? Bir, PM'den ya da ne bileyim konuşmadan banlarsın birkaç gün. Hadi bir hafta olsun.
2. Banlanma sebebini mail olarak atarsın. Ne kadar süre banlanacağını yazarsın. Böyle bir şey gelmedi. Bir anda çar gitti. Böyle bir saçmalık. Hiçbir şey yapamıyorsunuz bu arada. Panel açamıyorsunuz, item çıkaramıyorsunuz. Olabilir. Oyun içidir. Sövmemişim, etmemişim. Aile değerine, dine, imana küfür etmemişim. Eşek demişim, mal demişim. Ne kadar süre ban yediğimi de bilmiyorum bu arada. O da söylenmedi. Onu da soracağım öncelikle. Birine eşek demişsin, mal demişsin diye bir permaban yemişsem bu saçmalığın ötesi yani, saçmalıktır, anladın mı? İkincisi tabi bilgimiz yok, şeyimiz yok. Çar 2 gündür bu şekilde. Kostüm elimdeki çok güzel silah skinin falan süresi bitmiş etmiş. Hani daha fazla açılmasa kendi kostümlerim de gidecek. Bunlar saçmalık arkadaşlar. İsyanım buna. Yani ban atarsın atmazsın değil. Başka oyunlarda oynuyoruz. Ne atarsın? Bir gün atarsın, iki gün atarsın. Sonuçta birine ya eşek demişsindir ya mal. Bunun yaptırımı birkaç gün biriyle konuşturtmazsın. Bir gün çarına sokturtmazsın. Bir hafta PM'in banlıdır falan. Bilgi de verilmiyor. Ha ama ticket attım. Bir günde döndüler. Tam 24 saat içinde döndüler. O da benim farklı bir mailden ticket hesabım vardı. Oradan atarım dedim. Ona yazmışlar işte kendi ana hesabınızdan, hani çarın bağlı olduğu mailden yazın ki yardımcı olalım diye. Ya açılır bu, açılmaz değil, açılacaktır. Bir de yorum gördüm. Yok küfür etmekten, yok odaya çökmekten gibi şeyler yazmışlar. Kendini akıllı zanneden 3-5 tane elemana da, IQ'suz bir elemana da oda bırakacak değilim. Eşeğe eşek derim arkadaşlar. Laf anlamıyor çünkü. Bilgilendirme bitti beyler. Çar açılınca tekrar videoya devam ederiz. Beyler baba geri döndü. Rahatta kalın. Ticket'a arkadaşlar, yeni ticket açtığımda 8 saat sonra falan bir dönüş oldu. Normal. Sizin de açtığınız gibi ticket açtım. Şimdi yorumlarda yazmayın. Yok sen yayın yapıyorsun. Yok o yüzden açtılar falan. Yayın yaptığımla alakası yok. Çünkü yayıncısı değilim. Partner bir yayıncı değilim. Açtım dedim böyle böyle. Eşek demişim. Eşeğe eşek <laughs> dediğim için beni uyarmak için bana atmışlar. Daha dikkatli olmamı söylediler. Ben de tamam dedim. Bu kadar. Hesabımız geri açıldı. Aktif durumdayız şu anda. Bir daha eşeklere eşek demeyeceğim. Sadece kırbaçlayacağım. Keseceğim. Tekrardan sahalardayız.